Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle animasyon yapacağız. Bu benim ilk animasyonum olacak. Yani çok beceremeyebilirim. Evet, animasyonuma başlıyorum. Selamun aleyküm ağalar. Hoppa, ne yapıyorsunuz? Çoğunuz ben tanıyorsunuzdur. Ben şu an kendi ismimi unuttum. Hoppa. Sonra şu ikimizi de. Bakın, ben her yerimi oynatabilen birisiyim. Bana Aa, kafam ters döndü. Bir şey olmaz. Sana tekme atarım. Sana tekme atarım. Şimdi kafamızı bir eski haline getirelim. Tamam. Kafamız çünkü evet. Evet, çok süper oldu var ya, uf uf. Sen buraya bak. Alo bizim köylü. Ay bakabilsem bakacağım ama. Yani şimdi ne yapalım? Dur. Yan lan. Hoş. Aa, manyak oldum. Minecraft oyuncaklarım onlar. Ben mi yanlış görüyorum? Hatta lav var. Lav varsa benim kurtulmam lazım değil mi? Evet, hata oluştu. Vallahi bende bir hata var. Uhu, bacağımı çok açabiliyorum. Evet, tam rovaşatalık bir taktik. Dıdınç. Tamamdır, artık eski halime gelebilir miyim? Eski halime gelmek istiyorum ama. Hoppa, eski halime geldim. İşte bu kadar. Baba, şimdi de şimdi en güzel yerine geliyor. Al sana para. Para. Bak, para var burada. Görüyor musun parayı? Ah, sağ para. Komiğime gitti arkadaşlar ya. Uhu. Evet. Kendime yumruk atabiliyorum. Kendime, kendime, kendime yumruk atacağım. Kendime yumruk atacağım. Yeter artık. Gözüme gözüme vuracağım böyle gözüme. Rrr, kendime gıcık oluyorum. Uhu. Tamam, yeter artık. Manyadım.
Bakın benden size bir gerizekalı tavsiyesi. Minecraft yükleyin ve oynayın. Bakın yoga. Tamamdır. Hop abi. Ne yapıyorsun? Alo. Tamam, kendime gelmek istiyorum artık. Kendime geleceğim. Hayır. Kendime gelemiyorum. Gelmek istiyorum. Tamam. Oh, bu da bir şey olur. Tamam. Asker selamlaması yapacağım şimdi size. Hoppa. Anam top mu geliyor? Hayır. Hayır gelmiyormuş, tamam. Zaten top gelirse de rövaşata vurarım. Tamamdır. Top geliyor. Hop. Top gelmedi ama. Ben havada nasıl duruyorum? Çok, gerçekten çok merak etmek. Yaşar çok merak ediyor. Aha. İşte beni gerizekalıya benzetenlerin gözünde ben böyleyim. Ama aslında ben böyleyim. Hoppala hop hop hop. Hayır hayır hayır. Tamam yeter. Evet. Şu anda ben şeylere bakıyorum ama ne olduğunu da bilmiyorum. Siz bir şey görebiliyor musunuz? Bence de. Neyse. Bu kadar rovaşata çektik. Bakın bir daha çekiyorum rovaşata. O zaman ne diyoruz? Abone olun diyoruz. Abone olun diyoruz. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ben yüce bilmem kimim. Evet. Beni gene gerizekalıya benzetti bir kesin. Bak biliyorum kesin. Her neyse gerizekalılık. Böyle daha güzel gözüküyorum. Bakın benim ruhum çıkıyor. Öldüm. Aslında ölmedim. Her neyse dediğim gibi bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun ve like atın. Beğenin, paylaşın. Bay bay. Baba bana oyuncak alır mısın? Baba ne yapıyorsun? Baba kendine gel lütfen. Baba. Baba manyak. Manyak ya. Baba uçuyor. Baba nereye gidiyorsun? Bir şeye bakıyordum paşam. Para verir misin? Aha para. Bak bak görüyor musun parayı? Para burada. Baba ya aman senden de bir şey istemeye gelmiyor.
Oğlum bana bak, benim kafamı bozma. Tamam mı? Sonra burada tekmeyi geçiririm. Tekme, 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 tekme. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Baba kimle konuşuyorsun? La sana ne gerizekalı velet. İyi, senin yüzünden yerin dibine girdim. Şaka yapmıyorum. Gerçekten yerin dibine girdim. Bay bay.